Aferin benim oğluma. Hın hın yap. Hın hın. Umut. Beni seviyor musun?
Çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Çok seviyorum seni de.
Ben de seni çok seviyorum lan. Rüzgar. Beni seviyor musun? Rüzgar. Beni seviyor musun? Der der. <laughs> Ben o zin anneciğim buna. Bin hadi. Bin de hın hın yap. Hın hın hın. Hı. Bin. Bin. Bin hadi. Hı. Aferin benim oğluma. Alkış benim oğluma. Alkış. <laughs> Götünü yedim. Hın hın yap. Hın hın. Hı. Böyle. Hı. Hop. <laughs> Lan benim. Ne oldu lan? Düştün mü?
Düştüm.
<laughs> He? Ayağını çek oradan ayağını.